Arastirma adı altında Allah'ı sorgulamak doğru mudur? Allah, insan Allah'ı sorgulayamaz. Kuran-ı Kerim buyurur ki: La yus'al amma yef'al. Allah yaptığından sual edilemez. Ve hum yus'alun. Ama onlar sual edilirler. Allah Azze ve Celle kullarının sual edemeyeceğini, sorgulayamayacağını ifade ediyor. Ama insan hani bir hükmün hikmetini anlamak isteyebilir. Allah namazı niye emretti? Hikmeti ne? İçkiyi niye haram kıldı? Hikmeti ne? Faiz niye haramdır? Hikmeti ne? Hikmetini anlamak için, düşünerek inanmak için, anlayarak iman etmek için araştırabilir. Bu gereklidir. Zaten alimle cahilin farkı da budur. Alim de bilir içki haram, cahil de bilir içki haram. Alim de bilir faiz haram, cahil de bilir. Alim hikmetlerini de bilir, hükümleri bilir ve hikmetlerini bilir. Diğeri öyle değildir. İşte Allah Azze ve Celle neden bu hükmü koydu? Araştırabiliriz, hikmetini anlamak için. Ama niye koydu? Allah namazı emretmesi olmaz mıydı? Şeklinde bir itiraz olamaz. Çünkü bu hem sen kulsun, buna yetkin yok. O yaratan, sen yaratılansın. Hem de Allah'ın ilminin sonsuz olduğuna kainat şahittir. Şöyle bir bakıver, bu kainatı yaratan sorgulanabilir mi? Elini vicdanına koy ve söyle. Şu kainatı yaratan, ol deyince olduran, bu kadar yüksek ilim ve kudret sahibi olan, onu insan sorgulayabilir mi? İnsanın ilmi, Peygamberimiz buyuruyor ki parmağınızı, serçe parmağınızı okyanusa daldırsanız, çıkartsanız ne eksilir ki? Elinize ne bulaşır ki? İşte diyor, size verilen ilim bu kadar. Allah'ınki okyanus. Sen nasıl sorgulayabilirsin? Şu bardağın içine denizi sığdırabilir misin? Allah'ın hükmünün hikmetini, sebebini anlayamayabilirsin. Sorgulayamazsın. Bardağın içine deniz sığmaz. Allah Azze ve Celle ekseriyetle anlayacağımız hükümler indirmektedir. Ama bazılarımız bazı hükümleri anlamayabilir. Orada da teslimiyet bizden istenilmiştir.